Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 408. rivayeti üzerinde borç olduğu halde ölen kimsenin durumu. Semra radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kunna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi cenazetin fekale ehâ huna min beni fulanin ahadan ثلاثا فقام رجل فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما منعك في المرتين الأوليين أن لا تكون أجبتني أما إني لم أنوه بك إلا بخير إن فلانا لرجل منهم مات مأسورا بدينه. Efendimiz Aleyhisselam'la birlikte bir cenazedeydik. Aleyhisselam falan oğullarından kimse var mı? Bunu 3 defa tekrarladı. Bir adam kalktı. Peygamber Efendimiz senin ilk iki soruşunda bana cevap vermene engel olan neydi? Ben size <clears throat> hayırdan başka bir şey zikretmedim. Falan kişi borcundan dolayı alıkonulmuştur. Borcu cennete girmesine engel olmuştur. Diğer rivayette arkadaşınız borcundan dolayı cennete girmekten alıkonulmuştur. Diğer rivayette ise inne sahibekum muhtebesun ala babil cenneti fi deynin aleyhi. Şüphesiz arkadaşınız üzerindeki borçtan dolayı cennetin kapısında bekletiliyor. <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Nefsul mu'mini muallakatun bideynihi hatta yuqta anhu. Müminin ruhu borcu sebebiyle ödeninceye kadar askıda kalır. İşçilerin ücretlerini tam vermekle alakalı gelen rivayetler, Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuman rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. A'tul ecira ecrahu kabla en <clears throat> yeciffe araku. İşçiye ücretini teri kurumadan veriniz. <clears throat> Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle Allahu Teala ثَلَاثَةٌ أَنَا خَصْمُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ رَجُلٌ أَعْتَى بِي ثُمَّ غَدَرَ وَرَجُلٌ بَاعَ حُرًّا فَأَكَلَ ثَمَنَهُ وَرَجُلٌ اسْتَأْجَرَ أَجِيرًا فَاسْتَوْفَ مِنْهُ وَلَمْ يُعْتِ أَجْرَهُ. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Üç kimse vardır ki kıyamet gününde onların hasmiyim.
Benim adıma söz verip de sözünde durmayan, hür bir adamı köle olarak satıp parasını yiyen, ücretli bir işçi tutup işini yaptırdıktan sonra ücretini vermeyen. İbn Ömer'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: İnne a'zama zunubi indallahi raculun tezevvece imra'aten felemma qada hacetehu minha tallakaha ve zehebe bimehriha ve raculun ista'mele raculen fezehebe biücretihi ve âkharu yaktulu dabbeten abesen. Allah katında günahların en büyüğü şunlardır. Bir adam bir kadınla evlenir, ihtiyacını giderdikten sonra ona mehrini vermeden onu boşar. Bir adam bir işçi tutar, işini yaptırdıktan sonra ücretini vermez. Diğeri de bir fayda beklemeden amaçsız boş yere bir hayvanı öldürür buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolunda ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.